Umay. Şimdi bakalım.
Sanki
Umay. Umay.
Survivor parkuru gibi değil mi?
Beni orada beklesene.
Gidebilecek misin?
Niye beklesin ya? Sen
Hadi bakalım. Sanki Survivor parkuru. Gülfem ya. Beyazıt kalmış burada.
Bekle kardeş geç.
Beyazıt öyle değil oğlum. Üstünden gideceğim.
Baba bekle.
Seninle aynı Niye
Aden en önde gidiyor şu anda. Atmaca Aden. Evet bakalım kim geçecek burayı? İlk önce kim gelecek?
Beyaz mı takımda?
Evet. Beyazıt geçti. <laughs> Koş koş koş. Beyazıt ayakta bak. Şunların üzerine basacaksın. Şu iplerden tutunarak gideceksin. Beyazıt kalk oğlum ayağa. Ayağa kalk.
Baba sen hacı mısın?
Tahtaların üzerine bas. Bas. İplerden tutun. Dur dur dur. Bas tahtanın üstüne. Tahtanın üstüne bas.
Hacı mısın?
Hı. Tut şu ipleri. İpleri tut. Tut oğlum ipi. İpi tutacaksın oğlum. Yukarı bak. İpi gösteremedik. Oğlum ipi tutacaktım. Bak bana bak. Bak şu tahtaların üzerine basıyorsun. Bu iplerden tutuyorsun.
Biliyorum. Bak bir şey biliyorum.
İşte bak Aden gibi.
Baba ben doğru yapıyor muyum?
Evet.
Beyazıt Hacı. Ayağımla sallamayın. Düşeceğim sonra kaybedeceğim. En baştan bak şimdi. En baştan bak.
Bekleyin bekleyin. Kardeş çıksın oradan bekleyin.
Baba gel.
Bek Aden yine öne geçti. Atmacı Aden. Eyvah. Karşılaştılar. Hemen yandan geç. Yandan geç kızım. Yandan geç.
Ay, ay. Yandım. Baba buradan başlamak zorundayım.
Evet, düştün çünkü. Beyazıt çok geride kaldın.
Baba.
Hadi Beyazıt, hadi Beyazıt. Hadi Beyazıt.
Umay Noob. Umay Noob. Ben ondan öndeyim. Anne saçımı
Aden yarışmayı bırakmıyor. Aden önde gidiyor. Gülfem de çok yetişti. Beyazıt çok geride kaldı ama.
Ben buradan geçeceğim.
Beyazıt. Beyazıt. Beyazıt gel. Gel Beyazıt gel. Koş koş koş. Gel oğlum. Beyazıt çok geride kaldı.
Gülfem düştü, bir daha başlayacak.
Adım atarsan, adım atarsan düşün. Adım atarsan düşün.
Yarışmayı Aden mi kazanıyor? Gülfem arkadan geliyor. Aden yenmek üzere. Yavaş. <laughs> Gülfem gene düştü. Ve Aden kazandı. Bravo Aden, bitti burada. Kutluyoruz seni. Gülfem ikinci oldu. Beyazıt üçüncü oldu. Beyazıt kaldı orada.
Bu sefer ben buradan başlıyorum.
Evet, Survivor yarışmamız burada bitti.